Allah'a yemezdi lan. Kendi kendine drop yemeye başladı.
Yıktım burayı.
Girdik mi içeri?
Evet, herkes uyuyor. Abi yıldız yıldız!
Ben de... Barak adam adam tekrar doğmasın.
Kaportu patlattım. Abi yere raidledik mi? Yes be!
<laughs>
<laughs> Hadi be bak.
İndir lan silahı, yanlışlıkla vurursun, uğraştırma beni.
Hadi bir, iki, üç deyince eğil.
Ya yürü git Barak ya.
Hadi gidelim raid evi yapalım.
Size, mer şey alma ha, roket falan.
Almadı. Önce gideceğiz, evi yapacağız oğlum.
Tamam. Taştan yap, taş vardı.
Ben valla metal basarız ya. Yine iki kare yeter bize.
Evet doğru. Her şeyi hazırladım.
Ama o ev, o eve girene kadar net adam gelecek. Simit bir sürü gelecek.
Hangi? Ha, işaretlediğimiz.
Hmm.
Gelsin ona ona alatak bir. Ona ona alatak bir. İki tane merdiven aldım ben yanıma.
Tamam.
Bas Süleyman dayı bas.
Ee, sekiz yüz on beş sayılı sefer yolcuları. Ee, kaptan pilotunuz uçuşa geçmiştir. Ee, yaklaşık bir dakika otuz sekiz saniye sürecek yolculuğumuz. Ee, yolculuğa varmış, yolculuğa vardığımızda e, Adana'ya geçecek yolcuların aktarma yapması gerekmektedir. Herkese
Yolculuğu geçtin yolculuğu şoför.
pardon birader.
<laughs>
Sen seversin böyle evleri.
Onu ne alırım? Bu ne oğlum?
Nereden gireriz buna, arkadan mı?
Çatıdan girsek buna daha uygun olur bence.
Çatıdan gireceksin de raid evi yapamazsın.
Tamam raid.
Buradan gireriz be ya. Vura vura gireriz.
Boş.
Ne kadar komik. <laughs>
Ne kadar komik.
Aklıma geldikçe gülesim geliyor. Oğlum tarete silah al diyecektim, unuttum ya.
Neyse giderken alırız. Gelirken.
Kırmazlar inşallah. Amin. Kutuları yanlama atayım da inşallah dolabında atarım.
kırk dokuz kişi oldu.
O gece çoğalıyor be.
Batman girmiş. Batman'ı tanıyor musunuz lan biz? Yok.
Ya ben Süpermenciyiz biz ya. Falan diyor.
Oğlum yok bizden hiç böyle düşmanımız olan yok ya. Marlboro da yok. Hiç onlar gözükmüyor ha.
Onlar büyük ihtimal raidlendi. Abi biz buraya raidleyebileceğiz mi, emin misin?
Ya. Bence içinden bile geçeriz Barak.
Gel.
on iki tane alalım yeter ya. Bir tane shuttle alırız inşallah abi için. Tamam.
Silah götürelim oraya.
Yatak atmamız lazım. Zırhlı kapı yapsana şurayı. Gel.
Dur dur, adam bana bakıyor. Oyun drop yiyor leş gibi.
Camdan mı bakıyor?
Yok yok. Bekle geliyorum.
Ben açayım mı kapıyı? Güvenli mi?
Raid evinin arkasındayım şu an.
Bu sensin aynen. Tamam. Açıyorum kapıyı.
Aç. H Q'ya bastı adam. Camdan bakıyor. Yarı otolu bunlar lan.
Yere atalım mı?
Yes. Yedi bir tane. Full roketlersek alırız.
Bence de alırız.
Ama E Q'ya bastığına göre şuraya erişimleri var adamın. Şurası zaten fake.
H Q mu bastı?
Bak şu tarafa E Q'ya basmış.
O, o zaman orası direkt giriyor.
Dışarı çıkıyorlar galiba. Aa burada. Camdan bakıyor. Kapattı kapıları. Tek kişi lan bu. Kapı açıp kapatıyor içeride.
İki kişi
He, basıyor metale ba- her yerim şeye basıyor. Şurası he ana yer.
bastı bastı bayağı bastı metali. Üst taraf full metale bastı. Üstten giremeyiz artık.
Şura, şurada sağ itemler oğlum.
Garaj kapısı falan var.
Burada burada camda.
Bu, bu zırhlı yerde mi?
Yani oğlum E Q'ya basabildiğine göre içeride erişimi var adamın buraya. Şurayı basamıyor çünkü şey fake orası.
Aa doğru. O zaman şöyle üçgenleme ikisini birden on iki roketi çal-, sallayacaksın içeri.
Evet ama on iki roket işte. Adam bu tarafa kaçarsa evin içinde bir şey yapamaz.
Ne yapacağım Barak? Oğlum bir şey olmasa bu adam böyle basmaz ama be.
Adamda item var zaten oğlum. Bak üst kat açık burası. Dediğim gibi o zırhlı yerde bütün item.
Şu ne? Bu ne? Gel gel. Bu ne? Heli değil mi bu? Heli.
Evet. Araba dolu.
Araba olamaz, heli o.
Üst katı tamamlamamış ha, kapılar yok. Dediğim gibi şu E Q yerde bütün itemler.
Oran sat.
Bir dakika bir şey. Beni kollasana.
Yapacağımız şeyi söyleyeyim mi çok istiyorsan? Bak şu pen bu pencereliğe basacaksın abi şeyini.
Bakıyor musun? Nere ora? Nere ora?
iki C dört basacaksın şu taş kısma. Sonra roketleyeceksin iç kısımdan üstünü, kaçamayacak.
Alt taraf ne? Metal.
Ha bastı.
H Q'ya bastı anasını hemen. Hemen görün.
Biliyor çünkü.
Şuraya bakarım bir de.
Simit niye E Q'ya vuralım ki? Şşt.
Niye o?
Zemine
Aa zemin.
vuracaksın metal kısmı. sekiz tane.
Har- Harbi lan.
Alttan da atarız Allah'ıma hızlı roket, hızlı roket.
Yanlış roket basalım bir tane.
Ya ama adam kapıların arasına girerse bir şey yapamaz.
Şu iki zeminde kırdım mı bence kapı mapı kalmaz ortada.
Full kapıdan girsek de bir şey yapamaz.
Oğlum üç tane, buna iki tane roket, üç tane roket atacağım. Yok iki roket atacağım, patlayıcı mermi. Öbürüne de o bir sürü kapı vardır oğlum. Garaj kapılı.
Ya oğlum en kötü bak bütün roketleri gömeriz, evi kökten alırız ya.
Zemini yani.
Dışarı bakıyor. Arabası falan var ha. İyi kasmıştır bu, biliyor musun?
Bunda iyi item var var. Şimdi ee, patlayıcı mermi alıyorum.
Al. C dördü de al. Her boku almamız lazım şu an.
Oha oğlum o kadar değil. iki C dört alırım. dört tane şey alsam yeter zaten. on iki tane şey aldım. Roket. Patlayıcı mermi aldım. iki C dört aldım. dört çetil aldım. Yeter. Sen zeminden girmişsin az şeyden. Zemin zaten yüksek.
O taraftan gireceğiz de arka tarafımızı kollayan bir taret olmayacak.
Aa, orası öyle.
Çok seri roket atmamız lazım.
Al şunu.
Bu ne? dört roket mi?
Roket. Bende de altı tane var. İçinde de bir tane var. Bende daha fazla var yani. Patlayıcı mermi de var üstümde. iki tane C dört, dört shuttle var.
Biraz daha roket alaydık lan.
Lan yeter yeter.
Kaç tane aldın? Kalırsa tamir eder oğlum.
altı tane. altı tane üstümde var. İçinde bir tane var. Sende dört tane var üstünde. Bir tane de içinde var.
Tamam.
iki tane C dört var. dört tane shuttle var. seksen iki patlayıcı mermi. İçinde de on altı tane var.
Tamam deneyelim hadi gel. Gel gidelim. Hello. Hello.
O, bizim tareti mi söktün? Ne yaptın? altı yüz yetmiş tane var.
Vallahi hepsinin öylesin. Dışarıda kal sen.
Şu...
Hazır mıyız değil mi?
Abi bilmiyorum. Kötü hissettim bir.
Şırıngamı da bırakayım da bir tane, ne olur ne olmaz. dört roket al.
Ben
iki de C dört aldım.
bak şimdi ya. dört roket. İçinde zaten bir tane var. Evet. Tamam.
Aynen. Hazır mısın?
Hadi.
bir, iki.
Bir.
Hello. Hello. <laughs> Oğlum cama çok yakın bakıyorsun bak. Cam var orada. Solun.
Lan droplandı ve barak roket yenilenmedi.
Ne yapıyorsun abi?
Lan oğlum droplanıyor diyorum. Droplanıyor. Aha ah.
Öldürdüm.
Sinet. Barak Sinet. Sinet'in evini patlatıyoruz.
Seri gel.
Sinet'in evini patlatıyoruz.
Ciddi misin?
Evet.
Seri gel.
Geldim zaten reis. Arkada.
Öldü. Öleceğim, dört can. Al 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 şunu.
Neyi alayım?
Roket vurman lazım oraya.
Lan ne oluyor ya? Drop yiyor.
Adam öldürüyor seni.
Vallahi drop yiyor. Hiçbir şey yapamıyor. Lan şeyden önce drop yemezdi ya.
Yine öldürdüm.
Diğer raid evinde doğdum. Oğlum vallahi yemezdi lan. Kendi kendine drop yemeye başladı.
Yıktım burayı.
Girdik mi içeri?
Evet, herkes uyuyor. Abi yıldız yıldız!
Ben de... Barak adam adam tekrar doğmasın.
Kaportu patlattım. Abi yere raidledik mi? Yes be!
Yıldızı mı raidlemişiz?
Evet. Yıldız ve arkadaşları.
Ben sana dedim değil mi? Aha.
Ben giriyorum ben. Kaport.
Barak dikkatli ol, arkana bakarak ol. Ben geliyorum.
Abi odun metal odun metal çabuk çabuk çabuk. Dur heyecanlandım Simit.
Oğlum drop yemezdi, yemeye başladı. Şuna bak anasını. Sen o Barak cıbıldak geldi, itemlerini lootladı, geliyor.
Siz kimsiniz oğlum? Beni mi raidleyeceksiniz lan?
Arka tarafta.
Silah yok, silah yok.
Aa o bak şu tarafta. Şu baba bakıyor bakıyor baba bakıyor. Dağda.
Vurdum bir tane. Simit mermim bitiyor. İçeri dal. İçeri gir.
Abi drop yemese bir.
İçeri gir Simit.
Girdim de şey yok. Silahım yok.
Bende bende. Al şunu. Attım.
Of, drop yiyor.
Oha.
Geldi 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 geldi. Benim roket atar falan nerede?
İçeri geliyor. Bende senin roket atar. Şşş. M iki var bunda. Yok, M iki sandım lan. Burada burada burada.
Sakin sakin. Benim tam seti falan almışsın sen hepsi.
Kaport lazım, odun yok.
Barak oradan bir baktı geri gitti. Bunun başka bir yerde evi mi var?
Nasıl çıkacağız buradan?
Geri kıracağım orayı.
Kırayım mı?
İnşaat adam orada ve tek kişi bu değil mi?
Tar taret koyalım. Kaport yok abi bende. Tek kişi değiller Simit.
Barak kır kır.
Kırayım mı?
Kır.
Kıramıyorum, kaport yok.
Kaportu mu almış?
Almamış da yok. O ağaç kasıyor.
Odun odun da yok evde.
Kill çekeyim dışarıda doyayım mı ben?
Öyle yap öyle. Odun yok çünkü.
Sesi geldi.
Sıçtık o zaman.
Buraya C dört mü atacağım ben şimdi?
Yok ki iki tane. Ben seni çıkarır alırım taştan da kırmasınlar orayı maksat.
Sen doğdun mu?
Evet.
Tamam çabuk hadi.
Öldürdüm birini.
Bir kişi daha var galiba değil mi?
Aynen.
Kıracak burayı.
Kırdırtmadım işte. Silahlarını setlerini alıyorum.
Adam şeyde yatağında doğdu oğlum. Yatağını kırmamış adamın.
Kırdım ben birini.
Burada bir tane daha var oğlum. Hadi sen,
Abi C, C dört demen lazım oraya. Çıkamazsın başka türlü.
sen na- nasıl vuracaksın? Kurtaracaksın beni.
İşte bir roket atacağım oradan çıkarmak için seni. Tek başına oğlum şu an Sinet.
Adam hile gibi anasını avradını. Hızlı hızlı çıktı birden. C dört mü atayım?
At, attı mı kaport?
Attı.
İnşaat engelinden baktın mı?
Evet.
Silah kalmadı oğlum adamın. Tarete öldü.
Yok.
Arkadan adamlar geldi rokette. Öldüm. Öldürdüm birini.
Abi nasıl yapacağız?
Oha ölmüş burada.
E nasıl yapacağız? Aldın mı?
Ben ölmüşüm. Tareti kıracaklar ki yapabileceğim bir şey yok.
Ne oldu?
Roket C dörtler var burada.
Biliyorum. Ben çıkamıyorum ki Barak buradan.
Roket atar yok ki bende de kırayım. İki tane daha vurdum.
Ta Yarı oto şey kırılmış, yarı oto deme atma taretler.
Yok. Öleceğim ama. Şırınga öldüm.
M ikileri var abi.
Kimin?
Adamların. Sen orayı kitle, at itemleri yere.
Atayım mı hepsini?
Ya öldüremedim ya. Aldı cesedi.
Hepsini atayım mı tüm itemleri yere?
At at. H S attım abi. Ona da H S.
Helal lan.
Mermi bitti. Ben patlayıcı mermi sıkıyorum ya. Smith.
Abi çok şey ama.
Ne fark eder abi ya. Zaten şu an bayağı zevkli yani. Öldüm. Dibine girdiler evet.
Var.
Evet. Ne yapayım?
O ne oğlum?
Ro- roketleri yere mi atayım? Roket.
At at.
Kırdılar terası. Öldürdüm bir M ikiliyi.
Nasıl öldürdü?
Açtım kapıyı, vurdum patlayıcı mermiyle.
Çok iyi.
Arkasında biri daha var. Ona da çok vurdum. Öleceğim ama on mermim kaldı. Oğlum çok kişiler, çok.
Roket falan at yere. Yok olmaz o.
Diğerini de öldürdüm. Uzakta var bir tane. O hala sıkıyor ama M iki ile.
Ha ben çıkamadım buradan.
Öldüm. Kapı açık kaldı. Biri. Oğlum bizde raid yarım bırakılmaz. Delikanlı adam raidini yarıda bırakmaz.
Aha.
Ben geldim. Öldürdüm.
Burada bir tane adam var. Tam zırhlı kapının önünde şu an.
Set mi?
Açtı. Bilmiyorum. Zırhlı kapının önünde ama.
Hangi duvarı kırabilirsin şu an? E Q duvarı mı?
A- hayır, alttaki şey metal var. Zemin.
Kır.
otuz canı var şu an. Oğlum adam o şey de ben denersem direkt şey yapacak. Heh, orada adam.
Bak sen kapıya. Taşıyor mu?
Garaj kapısı atıyor. Ay, açık. Açıp kapatıyor.
Kaçıyor işte arkaya.
Ben bir tane C dört attıydım.
Üst kata kaçtı oğlum o adam.
Sandıktaki her şeyi aldı tabi.
Burayı kapat lan, giremesinler.
He, kapatırsın. İnşaat engeli zaten yok.
He. Bayağı da item varmış lan.
Çöp ama hepsi.
Kutu var lan. Buralara saklamış.
Evet oradaydı itemler, alamadım.
Üstün beş yüz canı var. Garaja girek mi?
Kafana göre. O ne lan? Nasıl uzattın öyle?
İçeride he, garajda galiba. Aa yukarıda.
Aha orada.
Öldürdüm. Bir şey yokmuş oğlum.
M P beş ne alaka?
Aa kaport burada. Bu ne lan? Nasıl mı lan?
E senin itemleri ben yere attım. <laughs> A K'ni almış bak.
Ne oldu?
Gördün mü? Ben sana dedim A K'ni alacak mısın dedim. Nereden gördü ta onun içinde hepsinin A K olduğunu anlamadım yani.
Hadi gidelim. Of burada olacaktım var ya, adamları nasıl öldürdüm.
Bu adam malmış ya.
Bu adamın yerini soruyordu bana. Hile adamları raid dedik. Hadi bakayım.
Başlık. Ama raid evimiz de raidlendi.
Sıkıntı yok.
Benim droplanmasa bence yani bu kadar ölmezdin oğlum sen.
Bana da öyle geliyor, bilmiyorum. Ölürdük oğlum yine, sen de ölürdün.
Ya ölürdüm de Barak daha fazla tutardık. Tek başına tutmaya çalıştın ne de olsa.
Set de yoktu.
I need my best friend. Oh my God. Don't do this. For I mess up. I need my best friend.
Oh my God, don't do this. Oh my God, I need my best friend.
Yıldız'ı mı raidlemişiz?
Evet. Yıldız ve arkadaşları.
Ben sana dedim evet.